Ha hi ho ha. Hi ha he ha. He pa he ya ha. Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün YouTube'un eski halini inceleyeceğiz. Eskiden YouTube nasıldı? İlk önce kendi kanalımızdan başlıyoruz. Webarchive.com'a girdim ve kendi kanalımı yazdım. Şu anki halinde 1.800.000 abone, 580 milyon izlenmeyle Türkiye'nin en çok izlenmiş oyun kanalıyız. Egoyu kastıktan sonra geçmişe bakıyoruz. Geçmişi asla unutmamak lazım, unutmayın. Bu 18 Temmuz 2013 en eskisi. Abi şuna bak. Canlı yayın duyurusu atmışım en son. Şuna bak, izlenmelere bak, 600, 500, 1600, 2800. Bak ne kadar ergenim, tipime bak, lanet olsun. Küçük tipsiz seni. O zamanlar Turgut abiye reklam yapmışım. Ghost Gamer link aşağıda yapmışım. <laughs> Happy Wheels'ın sizin görmeden önceki versiyonu işte bu zamanlarda. Bakın 4000 falan izlenmiş. 3, 2, 1.
Bugün sizinle Happy Wheels videosu çekiyorum gördüğünüz gibi. Bakalım neler gelmiş yine, uzun süredir oynamıyorum. Evet, oh god, evet, oh god. Neyse. Aa, ters takla. Olamaz, iki tane olmadı, iki tane olmadı. Bir keresinde bir dahakine. Gel buraya ninja. Kafanı patlatırım. Aa! <laughs> Şekle bak, şekle. <laughs> Aa, musluğa benzedi. <laughs> Evet, bir daha, evet.
Gerçekten bu hop gitsem mi düşündüm ama sonra dedim ki olmaz. Olmaz, daha güzel videolar hazırlayacağız tabii ki. Abi şuna bak, en eski harita, en eski bölümlerimiz var şu anda. Pixelmon abi, Pixelmon oynadığım zamanları çok seviyorum ya. Mesela Pixelmon 11. bölüm. Evet, başlayalım.
Bak küçük kaplumbağa. Ne kadar asi bunlar ya.
Pokemon abi, en eski Pokemon buydu işte bizim için.
Küçük tospa. Bu.
Öl, skirt, öl.
Bu öl öl diyen kişi Baturay. Bir daha dinleyelim.
Öl, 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 skirt, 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 öl, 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 skirt, öl, öl,
Tamam, bokunu çıkarmayalım. Hadi bir sonraki tarihe gidelim. 27 Nisan 2014'e geldik ve bu zamanlar ben kanalı bırakmışım. Bakarsanız zaten 2 ay önce atmışım en son. 5 ay önce atmışım. Bu zamanlar ben YouTube'da yokum. Bu zamana kadar gelene kadar 77 tane Hunger Games çekmişim. Abi 77 tane bölümden nasıl çekmişim? Tabii ki o zamanlar hiç edit yapmıyorduk tabii ki. Bak bak bak, introya bak, havalara bak. Çok şekil bir introm vardı tabii o zamanlar. Efsaneydi, kimse de yoktu.
Merhaba arkadaşlar, Nideni Game'e hoş geldiniz. Yeni bir Hunger Games. Ha, pantolon aldım.
Götür.
Pantolon.
Abi ben kaçıyorum.
Arkanda adam var.
Pantolon.
Gebersin.
Pantolon.
Pantolon ne ya?
Pantolonun küçüğü.
Etrafta pantolon, pantolon diye dolaşıyorum. Bana soruyorlar pantolon ne diye. Ben diyorum ki pantolonun küçüğü.
35 dislike var videonun. Bakar mısınız abi? Çok iyi değil mi? 35 dislike. Sadece bu video 35 kişi sevmemiş. Hatta gözünüzün önünde şu an dislike atıyorum. <laughs> Şaka yaptım, ben kendi videolarıma kıyamam. Onun dışında daha demin gördüğünüz Pixelmon serisinin ikinci sezonuna başlamışız bu arada. 2 senelik süreçte. Eskiden böyle çok kolaydı. Bir tane tasarım yapardım. Sonra ona 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 diye sayılar eklerdim. Dünyanın en basit, en dandik şeylerinden birisi. Hiçbir şey uğraşmadan bir tane yapıp sürekli ona ekleyip çoğaltmak daha kolay yok. Kız gibi bağırdım, şu bölümü izlemek istiyorum.
Neyse biz nerede kalmıştık?
Abi kameram o kadar dandik ki ağzımın kıpırdadığı gözükmüyor. İyi bakın.
Aşağıyı tamamlamıştık, sonra buraya geldik.
Onun yerine bir tane fotoğraf koysam aynı şey olurdu. İzleyin.
Ben hatırlamıyorum yalnız, ne yapacağımızı da bilmiyorum.
İnsan bir yüzüne ışık tutar, bir şey yapar. Benim gelirim yoktu ve sadece hobi olarak yaptığım için kalite düşüktü tabii ki. Ama şu an hem sevdiğim için yapıyorum hem de tabii ki bir kazanç elde ediyorum ve sevdiğim işi yapıyorum. Oh! Ben bu masayı kıracağım, çok vuruyorum. Babam sağlam masa aldı diye götüm kalktı benim.
Alo.
Baba telefonla konuşuyorum abi. Abi video sırasında telefonla konuştuğum yeri buldum bak.
Efendim seni döverim. Efendim.
Bak telefon şarjı takılı hatta.
Ne? Ya git ya. <laughs> Kapat kapıyı.
Ne kadar şeymişiz, ne kadar uğraşmadan yapıyormuşuz ya. Hah, bir yer daha var bak, burada çok korkuyorum. İyi izleyin, izleyin, sakin olun bak. Bak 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 bak. <laughs> Bak bak bir daha bak. İşte bir bak. Abi Allah benim belamı versin ya. Allah benim belamı versin ya. <laughs> Bu bölüm gençler ta 2013'te 22 Mayıs'ta çekmişiz. Ama o kadar güzel ki, o kadar güzel ki iyi izleyin. Bu benim hayatta en çok korktuğum yer. En çok korktuğum yer. Bakın.
Suyunuzu aldınız mı masanıza?
Ne?
Suyunuzu aldınız. Tecavüze uğradım.
Neredesiniz? <laughs> Yere düştüm lan.
<laughs> Bak ilk başta takla atıp düşüyorum. Yere düşüyorum. Bayağı bir süre yerde kalıyorum. Sonra geliyorum, mouse aşağı inmiş. Mouse aşağı indiği için canavar beni yakalayamıyor. Tabi geliyorum, kimsenin de sesini duyamadım o süre boyunca.
Yere düştüm lan.
Sonra takla atıyorum. <laughs> Abi çok iyi ya. Evet, şimdi 2014'ün 23 Eylül'ündeyiz. Ama bu zamanlar YouTube'a tekrar başlamıştım ve her çeşit seriden yapmaya çalışıyordum. Haftalık bir program oluşturmuştum kendime ta o zamanlar, 2 sene önce. Her haftanın günü farklı seriden atıyordum. Mesela bu güzel oyunlar serisindendi. Bu online oyunlar serisinden bir videoydu. Bu da klasik seriler, bu da Minecraft serisindendi. Kale Savaşları diye bir seri bulmuştum o zamanlar. Her çeşit şeyden atmaya çalışıyordum ve bayağı YouTube'a abanmıştım tekrar YouTube'a döndüğüm için de. Gene izlenmelerimiz 3000 4000 arası değişiyor. 2500 falan aynıyız yani. Pek fark eden bir şey yok. Bak bir de burada reklam yapmışım. World of Tanks'ın reklamını yapmışım.
Link koymuşum alta üye olun diye. <laughs> 50 bin abonemiz var tabii o zamanlarda. Evet işte 2012 benim 2000-3000 izlenirken kanalımı ilk açtığım zamanlardaki hali. Adam 4 sene önce bile benden daha iyiymiş. Baksana bizim şu an 590 milyon izlenmemiz var. Adamın 752 milyon o zaman varmış zaten. Tabii o zamanlar benim şu an izlendiğim kadar izleniyormuş. PewDiePie'nin 4 sene önceki haliyle geçmişiz. İşte YouTube'un eski tasarımı böyleydi. Şöyle bir yerin olurdu. İstediğin şeyi yapardın. Tabi o zamanlar banner değiştirmesi daha çok hoştu. Şuralara da linkler koyardım. Mesela web site yazardı, tişört yazardı. Tıklardım buraya, oraya giderdi. Bak ya, bak ya, ben böyle bir şey kullansam YouTube beni banlar lan. Vallahi banlar lan. Clickbait PewDiePie. Tamam, en eski halini görebilir miyiz acaba? PewDiePie'in 2010'daki haline gittik. Tamı tamına 6 sene önceye gittik. 6 sene önce YouTube'un şekline bakar mısın? Videoları, oha, o zamanlar videoları 300-400 falan izleniyormuş. Vay be PewDiePie. Vay be. Senin her zaman milyon izlendiğini düşünmüşümdür. 19 abonesi varmış. 19 abonesi varken adam hayvan gibi video yüklemiş. 2013'teyken soru sormak için AskFM linkimi vermişim. Şu an o link ne durumda çok merak ediyorum. AskFM Enes Batur. Neden videolara like istiyorsunuz? Cevabını biliyorum. Daha fazla dolar kazanabilmek için. Bunun için işte dislike atıyorum. <laughs> Abi 6 sene önce de mal insanlar varmış ya. Dolar diyor. Dolar diyor. <laughs> Dolar diyor. <laughs> Hiç komik değil. Like para vermez. Pek bir şey değiştirmiyor videolara like atıp atmamanız. Sadece sizin neyi sevip neyi sevmediğinizi görmüş oluyorum bunu yaparsanız. Like dolar vermiyor koçum. Koçum demiş mi? <laughs> Bilmiyorsan öğren. Çizgi nokta çizgi. Abi çok iyi ya. Ben 5000 aboneyken YouTube'un en büyük kanalı o zamanlar 54.000 abonesi vardı. Eskiden en fazla izlenen kanal 9000, 10.000, 20.000, yani 3 sene önce en fazla izlenen kanal 15.000, 20.000. O kadar büyük bir gelişme olmuş ki 3 senede. Bu gelişmenin %95'i son bir sene içinde oldu. YouTube'un gelişmesinin bütün gelişimi son bir sene içinde oldu. Yani bu ne demek? YouTube Türkiye hayvan gibi hızlı gelişiyor. Manyaksınız, süpersiniz. Ben en sonunda masayı kıracağım. Babam da tahtalarını bana sokacak.
Herkese merhaba arkadaşlar veya herkese teşekkürler arkadaşlar demem lazım.
Kafama kase koyup da hazırlıyormuşum kendim videolara. Bakar mısın?
Buralara kadar getirdiğiniz için gerçekten çok mutluyuz. 5000 abone. Gerçekten herkese teşekkür ediyorum.
Size nostalji yaşatacağım. Bu kolumdaki saat nerede şu an biliyor musunuz? İşte burada. Kopmuş bir şekilde. Şuralardan kopmuş. Bu saat çok uzun süre taktığım için şarjı var, ne pili var, ne bir şey var. Sadece monitörümün burasında duruyor. Neden atmıyorum bilmiyorum. Hatta atıyorum. Şaka yaptım. Oraya atmam. Çöpe atıyorum. Ve bir nostalji daha gitti. Ki bu oda neresi biliyor musunuz? Bu oda aslında aynı oda. Gelin size bakış açısını göstereyim. Önceden yatağım bu kısımdaydı. Şimdi bu kısımda. Yani orada gördüğünüz şey bu duvardı. Ve hala bu aynı yerinde asılı.
Destek veren abonelerimiz ve yeni katılanlara da herkese teşekkür ediyorum.
Aslında çok mutluyum videoya girmeden önce böyle ama ciddi olmak istemişim. Neden bilmiyorum bak. Kendimi kasmışım sanki önemli bir konuşma yapmam gerekiyormuş gibi.
Kazandım. <laughs> Abi o kadar umursamaz bir tarzım var ki video çekerken burnumu siliyorum, oyunu kazanıp seviniyorum ya. <sighs> Umarım videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Ben bayağı bir nostalji yaşadım. Bu zamandan geçmiş 2012'den şu anki zamanıma kadar beni takip eden insanlar varsa onlara da çok sevgilerimi iletiyorum. Olacağını pek sanmıyorum. Belki vardır, o da bir iki kişi vardır. Onlara çok sevgilerimi yolluyorum. Ta bu kadar zaman önceden beni takip ediyorsanız. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay. Dur kapağını kapatayım. Evet arkadaşlar. Bu bizim yeni evimiz. Direkt yeni ev teklifi geldi. Ben de geçtim gittim yani. Şu an bu yeni evimiz şekil şukul, evin üst katı bile var. Bilgisayar bile var. O yeni videomuzdan bir tane dislike yemişiz. Güzel, inanılmaz. O çok güzel. Aha, eğer sen kendini YouTuber diyorsan ben de